Kendinizde olumsuz özellikleri de kabul edebilmek için EFT duygusal özgürleşme tekniğinden bir cümle önerebilirim. EFT duygusal özgürleşme tekniğini çoğunuz yine biliyorsunuzdur. Bu tapping, akupunktur noktalarına vurarak çeşitli cümleler söylemek. İşte bu akupunktur noktalarına vurarak şuralarda, şuralarda, şuralarda var. Bu noktalara vurarak ben kendimi olduğum gibi seviyorum, olduğum gibi kabul ediyorum. Derinlemesine kabul ediyorum. Tamamıyla koşulsuz kabul ediyorum. Bu cümleleri tekrar edebilirsiniz. İşte siz bu cümleleri tekrar etmeye başladığınızda bir süre sonra durumunuzun daha iyi yöne doğru değiştiğini, daha fazla hafiflik hissettiğinizi, daha rahat olduğunuzu hissetmeye başlayacaksınız. Gerçek şu ki biz kendimize çok fazla yüklendiğimizde, kendimizden çok şey beklediğimizde, ne pahasına olursa olsun iyi olmak istediğimizde nevrotik tarafımız büyür. O yüzden kendinize kendiniz olma hakkı vermek ve kişiliğinizin bugüne kadar karanlıkta kalmış kısımlarını ifade etmek için kendinize izin vermeniz önemli.